Selamlar. Bugün her iki tarafın da kazandığı bir hayat düsturundan bahsedeceğim sizlere. Hayatın gidişatında pek çok işler yapıyoruz. Hedefler belirliyoruz, durmadan bir şeyler için uğraşıyoruz. Yol alıyoruz. Ama eksiye doğru, ama artıya doğru. Peki neden bazen işler aksi gidiyor, umduğumuz gibi güzel, karımıza sonuçlar alamıyoruz? Her işte, yaptığımız her şeyde maddi manevi kazanç umarak yapıyoruz. Mutlu, huzurlu olmak istiyoruz. Ama sonuç istediğimiz gibi olmuyor her zaman. Bunun sebebi yaptığınız işin tek taraflı boyutunu düşünmekle, hedeflemekle ilgili. Mesela misafirlerinize pasta yaparken gerçekten istediğiniz ne? Kendinize bir sorun. İçinizden geçen niyet, sevdiklerim yesinler, mutlu olsunlar, temiz, helal gıdayla yaptığım bu pastadan sağlık bulsunlar mı? Yoksa beğensinler, marifetlerimi, becerilerimi görüp takdir etsinler, övsünler beni, pasta nasıl yapılırmış, misafir nasıl ağırlanırmış görsünler mi? Bir butiğiniz var diyelim, kıyafet satan bir mağazanız var ya da açmayı düşünüyorsunuz. Amacınız ne? Para kazanmak, ünlü, aranan gözde bir butik olmak, bol müşterilerinizin olması, borçlarınızı ödemek, araba almak, ev almak, ikinci şubenizi açmak, zengin olmak. Amaçlarınız çok güzel ama kazan kazana hizmet etmiyor. Tek taraflı niyetler, hedefler zincirine sahipsiniz. Bu zihniyetle, bu tek taraflı bakış açınızla isteklerinizi elde edemezsiniz. Hadis-i şerifte insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatta Allah'ın koyduğu bir adalet yasası var, hak yasası var. Bu yasaya göre faydalanmak için faydalı olmak kuralı var. Hep bana ya da sadece bana, aileme dediğiniz an kaybetmeye mahkum oluyorsunuz. Hizmet ederken bile menfaate çevrilebiliyor niyetler. Bakınca kişinin kendisi bile farkında değil belki niyetinin. Kişiye bakıyorsunuz, bir vakıf için, bir yardım kuruluşu için koşturduğunu, hizmet ettiğini görüyorsunuz. Belki hocalık yapıyor, ders anlatıyor ya da fakirlere yardım topluyor falan. Hep hizmette biri var görüntüde. Ama kişinin içindeki niyet önemli olan. Bunu da ancak kişinin kendisi sorgularsa bilebilir. Asıl amacı insanların ilgisini üzerine toplamak, ünlü olmak, sevilmek, zamanını geçirmek, alkışlanmak olabilir. Hatta içinde zerre kadar insanlara, canlılara faydalı olayım duygusu bile olmayabilir. Evet, niyetiniz neyse yaşarsınız belki ama kazan kazan düsturuna hizmet etmediğiniz için, adalet hak yasasına aykırı olduğu için amaçlarınız ne bu dünyada ne ahirette mutlu olamazsınız. Tek taraflı niyetlerle istediğinize kavuşamazsınız. Pohpohlanırsınız, sevilirsiniz, alkışlanırsınız ama o iç huzurunu, gerçek mutluluğu, gerçek kazancı ve Allah'ın rızasını elde edemezsiniz. Hatta münafıklığa götüren tek taraflı menfaat isteği kişiyi kendi çıkarları için başkalarını aldatmaya, kandırmaya, hatta alenen yalan söylemeye kadar götürebilir.
Bu işin en uç noktası olur. Allah korusun. Münafıklık konusundaki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Ama kalp böyle bir şey işte. Siz niyetlerinizi gözden geçirmeyip öylesine hareket edemezsiniz. Kalp daima gizli şeytani niyetlerden arındırılmalı. Yoksa kendinizi kandırdığınız bir dünyada kayboluverirsiniz. Başka bir hadis-i şerifte her hak sahibine hakkını ver der. Bu tek taraflı kazan prensibinde en çok kaybeden yine kişinin kendisi olur. Kimseye anlatmadığınız gizli niyetlerinizi aslında insanlar hisseder, görür, fark eder. O pastayı beğenilmek için yaptığınızı gelen misafirler anlar. Yaydığınız enerjiyi saklayamazsınız. İnsanlar evinizden gittikten sonra bile içinizde bir huzursuzlukla yeterince sevgi alamadığınız düşüncesiyle baş başa kalırsınız. Butiğinizdeki tek amacınızın kendi karınız olduğunu gelen müşteriler bilir. Kendisine hizmet etmeyen, kendisinin kazancına yönelik olmayan bu butiğe bir daha gelmek ve tavsiye etmek istemezler. Siz de bir süre sonra neden yeterince kazanamıyorum, yanlış olan ne diye düşünmeye başlarsınız. Hatta zarar etmek, iflas etmek çok da uzakta değildir artık. Yazdığınız kitabı yazarken tek hayaliniz para kazanmak, isminizi duyurmak, şöhret olmak, satış rekorları kırmaksa eğer, bu tek taraflı menfaatçi yaklaşımla iyi bir sonuç almanız ve Allah'ın rızasını kazanmanız mümkün değildir. Hem ben kazanayım maddi manevi, hem okurlarım kazansın. Kitabımı okuyarak şifa bulsunlar, faydalansınlar, hayatlarına bir katkı olsun. Pastamı, böreğimi beğensinler, beni sevsinler, yiyenlere şifa olsun, mutluluk olsun, aramızda güzel muhabbet olsun. Kıyafet mağazam çok kâr etsin, para kazanayım, ben de huzurlu çalışayım, müşterilerim kaliteyi en uygun fiyata alsınlar, memnun olsunlar. Hatta pek çoğuyla arkadaş olayım. İşte şimdi adalet yasasına göre çift taraflı kazanmayı hedefleyen niyetler oluştu. Bu niyetleriniz iki dünyada da kazanmanızı sağlayacak, İnşallah hem maddi hem manevi doygunluk getirecek. En önemlisi de kalplerinizin terbiyesi sağlanacak. Şeytanın verdiği münafıklık yolunda fısıltılar bertaraf edilecek. O zaman bundan sonra yaptığımız her türlü işte, hizmette, sohbette önce niyetlerimize bakıyoruz. Kazan kazan durumlarını her an hayatımıza uygulamaya alıyoruz. Hadis-i şerifte yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar Allah katında, Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklardır diyor. İş yeriniz var, çalışan elemanlarınız var. Bu hadis-i şerife göre onlara nasıl davranmanız gerekir? Şüphesiz ki kendi haklarınızı koruduğunuz gibi çalışanlarınızın da haklarını koruyup gözetmeniz lazım. Hem siz kazanın hem onlar. Siz çocuğunuz hasta olduğu zaman işi bırakıp evinize gidebiliyorsanız çalışanınız da gidebilmeli. Çalışanlarınızın derdini bilip çare aramalısınız. Böylece hem bu dünyanızı hem ahiretinizi aydınlık edersiniz. Örnek olduğunuz kendiniz gibi evlatlar yetiştirip bu dünyaya armağan edersiniz. Aynı hadis-i şerife bakacak olursak, çocuklarınızı kendi istekleriniz doğrultusunda yönlendirip onların istek ve yeteneklerini hiçe saydığınız zaman nasıl bir lider, ana baba olursunuz?
Para kazansın, bana baksın, büyüttüm, okuttum, karşılığını almalıyım menfaatiyle çocuk yetiştirilmez. Evlatlar arasında ayrım da yapılmaz. Lütfen evlatlarınızı yönlendirirken, onlara önderlik yaparken kendi menfaatlerinizi bir kenara koyup gerçekten onların hayrına, onların mutluluğuna hizmet edecek yönlendirmeler yapın. Çocuklarımızı bu yönde yetiştirmeye gayret edelim. Onların çıkarı peşinde koşan menfaat avcılarına dönüştürmeyelim. Mesleklerini seçerken bu işte daha çok para var, bu mesleği seç yönünde bir tavsiye vermek yerine mutlu olarak severek yapacakları, insanlığa, ümmete faydalı olabilecekleri işlere yönelmelerini sağlayalım. Siz onlara para kazanmak zor diye öğretmediğiniz sürece çocuklarınız illa güzel paralar kazanacak zaten. Amaç mutlu ve severek çalışmaları, kendilerinin ve diğer insanların da faydalarını, iyiliklerini umarak üretmeleri. E zaten tabii ki öyle yapıyoruz. Sadece çocuklarımızın iyiliği için hareket ediyoruz diyenler. Lütfen bir kere daha kalplerinize sorun. Ağızdan çıkan yanıltır. Kalplere bakmak gerek. Gerçek niyetlere bakmak gerek. Hepinize bol maddi manevi kazandığınız ve kazandırdığınız hayırlı bir ömür ve diğer alemde cennet hayatı diliyorum. İşte aslında bu kadar kolay bu hayat ve ötesi. Niyetlerinizi kontrol edip güzelleştirdiğiniz zaman kalpler sevgiyle doluyor ki bu da tam da Allah'ın rızasına denk geliyor. Bugünlük bu kadar diyelim. Beğendiyseniz beğen işaretine basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone oldunuz mu? Peki kitaplarımı okudunuz mu? Bütün internet kitapçılarından alabilirsiniz kitaplarımı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.